Korkmana gerek yok, korkmadım. Şimdi ben
Hoş geldiniz Ela Hanım. Hoş geldiniz Ela Hanım.
merhaba doktor.
Merhaba, hayırdır, durum ne?
Bebeğim hasta oldu dayısıyla. Bakın kardeşimle birlikte derdik. Dayısıyla da derdik. O
Neyi var Ela Hanım? Getirin bakalım.
iğne yapması lazım. İğne olması lazım bebeğim.
Ha, hemen yapalım iğnesini. Nasıl, şikayetleri neler? Ah canım, şunun da tatlılığına bak.
Ne oldu biliyor musunuz?
Pişt. Ah canım benim.
Söyleyeyim mi?
Söyleyin bakalım.
Bir tane yüksek, bir tane kaydırak yaptı. Anne oradan kayayım dedi. O bebek
Kayarken düştü demeyin sakın.
o büyük kaydırak yaptı bir tane. Kayınca direkt tak diye yere düştü.
Aa, düştün mü sen?
Sonra da çok kötü oldu.
Canım canım, Allah'ım Allah'ım.
Ben hayır dedim. Ben hayır dedim doktor abi. Bana ne, bana ne dedi. Şimdi sen görsün. Kayınca da gör gününü dedi.
Ah canım canım. Yani annesi ağrı kesici bir iğne yap diyorsun bana.
Çok ağır.
Dayısı da üzülmüş. Dayısı üzüldün mü? Emre Bey üzüldünüz mü? Emre Bey daha çok konuşamadığı için. Çocuklar. Ah bak ama ne kadar seviyor. Emre Bey nasıl sevdin? Mecbur annesi, üzgünüm ama iğne yapmam gerekecek. Gerçek iğne, şaka iğne değil bakın. Gerçekten iğne yapmam gerekecek.
Bebek ağlama.
Çünkü ağrısı çok fazla. Hemen yatıralım. Ha, Ela Hanım hemen bacağını açalım lütfen.
Bir şey olmaz kızım. Tamam, iğne yapınca hemen bir tane pamuk bastıracağız.
Çocuğunuzun adı neydi?
Ayşe kızım.
Hı.
Son bir dakika doktor hanım, bebeğim.
Pardon pardon, özür dilerim.
Kızım.
Ben aranızı bozmayayım.
Kızım bak şimdi.
Bölmeyeyim pardon.
Arkaya doğru, tamam mı? Minnacık acıyacak. Önce ne yapacak bacağından düştü. Sonra da pamukla bastıracağız. Sonra da çöpe atacağız pamuğu.
O kadar.
Sonra da dizeceğiz.
Evet.
Bitecek.
Annen doğru söylüyor. Hadi gel bakalım.
Evimize dizeceğiz.
Ela Hanım siz tutun kollarını bacaklarını.
Tamam, tutuyorum.
Oynatmasın. Ben şimdi hemen iğnenizi yapacağım. Önce bir silelim şuraya şöyle. Ya Allah bismillah.
Evet, soktu.
Ay çok oynattı. Evet tamamdır.
Pamuk yazdım.
Buraya bastırın lütfen.
Tamam.
Bastırın sıkıca. Aferin sana annesi. Çok az ağladı. Çok az ağladı annesi. Ay canım canım canım. Geçti geçti canım benim canım. Annesi kucağına al. Hadi bakalım. Güle güle, görüşmek üzere. Bir daha iğne gelecek misiniz iğne için?
Dizeceğiz, diyeceğiz.
Tamam. Güle güle.
Çocuklar, kanalımıza abone olmayı unutmayın ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.
Tabii ki de bay bay. Hadi gel kız bebek.
Güle güle, bay bay. Arkadaşlar herkese merhaba. Şu anda Emre ve Ela kardeşler yarışacaklar.
1, 2, 3.
Dur kızım, daha başlatmadım. 1, 2, 3 başla. Emre'ye biraz önden seçenek sunduk. Neden? Neden? Çünkü onun skuturu var ama Ela'nın motoru çok hızlı. Allah'ım, Allah'ım koşuyoruz. Evet, yetişemiyorum. Arkalarına yetişemiyorum. Evet, Ela frenlerine basıyor. Eyvah, kazam oldu. Kazam yaşandı.
Hayır.
Ela frenlerine bas bakalım.
Frene bastım.
Polis sirenimiz de var arkadaşlar. Orada durun.
Ben frenime bastım.
Bakalım bir. Sirene bas bakalım Ela. Çalışıyor mu sirenler? Evet. Arkadaşlar sirene basmadan yola çıkmıyoruz. Neden? Önümüze biri gelebilir ve çarpabiliriz. Hayır. Hayır. Dur. İşte bu. Ela çok güzel duruyor.
Yavaş yavaş.
Frenleri gayet güzel takip ediyor.
Bak.
Arkadaşlar yarış devam ediyor. Yarış devam ediyor. Parkımıza geldik. Hadi çocuklar.
Mama yardım et beni.
Bence senin motorun güçlü Ela, çıkar oradan. Hadi. İşte bu. İşte bu çıktı. Ne oldu? Evet, yarışçımız durdu kenarda. O da ne? Mişo bulmuş. Diye üflüyor. Emre. Emre hala arkada kaldı. Hadi sen oğlum, nerede kaldın Emre? Hadi, ablasını geçecek galiba. Arkadaşlar çok kıran kırana bir yarış var şu anda. Ah, anlatamam heyecanımı. Anlatamam şu anda arkadaşlar. Evet. O da ne? Ela kız gücüyle başarıyor gibi geldi. O da ne? Emre geri kaldı. Emre, ablana yetişmen için daha çok çalışman gerekiyor. Çocuklar, bayağı yoruldum.
Paten zamanı.
Evet, birazdan da pateni geçeceğiz.
Şimdi paten zamanı.